Merhaba arkadaşlar. Telefonlardaki sesli yazma özelliği nedir? Günlük hayatta mesaj yazmak, not almak veya e-posta cevaplamak bazen zaman alıcı ve zahmetli bir süreç olabilir. Bu noktada telefonlardaki sesli yazma özelliği özellikle eller meşgulken veya hızlı bir yazım alternatifi gerektiğinde büyük kolaylık sağlar. Telefonlardaki sesli yazma özelliğini nasıl açabiliriz? Ayarlara giriyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Ek ayarlara giriyoruz. Burada diller ve giriş. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan klavyeleri yönete giriyoruz arkadaşlar. Burada Gboard açık olması lazım. Aktif olduğu için açık. Aşağıda Google Sesli Yaz. Bunu da açıyoruz arkadaşlar. Tekrar buradan Gboard'a giriyoruz arkadaşlar. Buradan sesle yazmaya tıklıyoruz. Burayı açıyoruz arkadaşlar. Kapalı ise bu şekilde mavi olduğu zaman açılıyor arkadaşlar. Gboard'a tekrar giriyoruz arkadaşlar. Burada düzeltmeler ve önerilere tıklıyoruz. Burada öneriler şeridi. Bunu mutlaka açmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu klavyede yazarken mikrofon işaretinin, ikonunun, simgesinin gözükmesi için arkadaşlar. Kapatıyoruz. Klavye sesli yazma ayarları yaptıktan sonra telefonumuzu yeniden başlatmayı unutmayalım. Mesajlara giriyoruz. Yeni sohbete başlata tıklıyoruz. Buradan kime mesaj göndereceğimizi seçiyoruz. Mesaj yazma bölümüne geliyoruz. Klavyemizin sağ üst köşesindeki mikrofona tıklıyoruz. Ben saat 11.30'da eve döneceğim dedik. SMS gönder tuşuna basıyoruz ve mesajımızı gönderdik. Notlarımıza giriyoruz. Yeni bir not oluşturuyoruz. Burada da yeni bir not oluşturmak için mikrofon işaretimize tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Yarın saat 10'da otomobilimizin vizesi var.
Bu şekilde de notlarımıza yazabiliyoruz arkadaşlar. Bir diğer husus da WhatsApp'ta da burada mesajlarımızı yazarak göndermek istersek sağdaki mikrofon işaretinde alttaki siyah olanı tıklıyoruz klavyemizdeki. Ben saat 10'da eve geleceğim. Gördüğünüz gibi yazmak için uğraşmıyoruz. Bu şekilde WhatsApp'tan da mesajlarımızı konuşarak yazılı bir şekilde de karşıya gönderebiliyoruz arkadaşlar. Sesli yazma teknolojisini hayatınızı kolaylaştırmak üzere kullanabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.